Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, gençlere verdiği sözü tuttu. Başkan Arslan'ın en önemli projelerinden olan Atatürk Gençlik Merkezi açıldı. Edremit merkezde gençlerin keyifli ve kaliteli vakit geçirecekleri Atatürk Gençlik Merkezi, onlar için yeni bir yaşam alanı olacak. Etüt sınıfları, bilgisayar odaları, müzik, resim, el sanatları atölyeleri, tiyatro, drama, dans, spor stüdyoları, konferans ve sergi salonlarıyla gençlere birçok imkan sunan Atatürk Gençlik Merkezi gençlerin gözdesi olacak. Aydınlık yarınlar için geleceğimizin mimarı gençlere en iyi imkanları sunmaya, onların ihtiyaçlarına yönelik projeler üretmeye devam edeceğiz.